Herkese merhaba. Bugün itibariyle kimse pandeminin ne gibi değişiklikler getireceğini bilmiyor. Ancak herkesin hemfikir olduğu bir şey var. Yeni yaşam tarzı değişikliklerinin birçoğunu çoktan benimsedik. Evden çalışma, tele-tıp, sanal veya e-öğrenme eğitimi, temassız işlemler, akıllı binalar, sanal gösteri odaları ve sayısız diğerleri. Bir zamanlar bilinmeyen bu yeni terminolojiler rekor sürede birçok insan için yeni normal olarak hayatlarımızda yerini aldı. Yeni çıkan her yeni normalimiz her geçen gün internet kapasitesini ve dolayısıyla bant genişliği ihtiyacını arttırıyor. Birçok iş operasyonunun yeni normalinin temel bileşenleri artık dijitalleşme, otomasyon, güvenlik, sürdürülebilirlik ve inovasyon halini aldı. Bu sebeple her işletme işlerini yürütmek için yeni yollara ihtiyaç duymaktadır. İşte Wi-Fi 6 bu doğrultuda ortaya çıkan gereksinimleri karşılamak üzere sunuluyor. Oldukça yeni bir teknoloji olsa da yakın gelecekte her yerde olacak. Özellikle verim, hız ihtiyacı duyan ve çok sayıda kullanıcısı olan kuruluşların bu teknolojiye hazırlanması gerekiyor. Ayrıca Wi-Fi 6, nesnelerin interneti yani IoT teknolojisi ile onlarca cihazın internete sıkıntı yaşamadan bağlanması için de gerekli altyapıyı sunuyor. Hızı kadar yeni güvenlik teknolojisi ile de tercih edilen Wi-Fi 6 gözde teknolojiler arasında yerini alıyor. 802.11ax olarak da anılan Wi-Fi 6 teknolojisi gelecek nesil Wi-Fi olarak da adlandırılıyor. Bu standart Elektrik ve Elektronik Mühendisleri Enstitüsü tarafından belirlenmiştir. Wi-Fi 6'nın 7 tane ön plana çıkan özelliğini sizler için sıralamaya çalıştım. Ortogonal frekans bölmeli çoklu erişim spektrumu OFDMA, frekansa göre ayırır, kanal paylaşımı ile daha yoğun bir kanala izin verir. Böylece ağdaki yüksek talep dönemlerinde gecikmeyi azaltır. Çok kullanıcılı çoklu giriş çoklu çıkış Multi-User MIMO, Wi-Fi 6'nın bağlantı kalitesinde bir düşüş olmadan ağdaki çok sayıda cihazı aynı anda desteklemeyi sağlar. 160 MHz kanal kullanım kapasitesi mevcut genel bant genişliğini arttırarak yüksek bant genişliği kullanımı için daha yüksek hız ve bağlantı kalitesi sunar. Hedef uyanma süresi ağdaki belirli cihazlar ve istasyonlar için uyanmayı zamanlar, böylece pil ömrünü ve daha fazla ağ verimliliğini arttırır. Bu sayede enerji verimliliği de sağlanmış olur.
24 dörtlü genlik modülasyon modu, dijital telekomünikasyon sistemlerinde yaygın olarak kullanılan yüksek bir veri akışına sahip gelişmiş bir modülleme şemasıdır. Verilerin kodlama oranlarını ve ağ hızını yükseltir. Daha önce kablosuz ağ iletişimi 256 sembolden oluşan 8 bitlik bir modülasyonla gerçekleştirilirdi. Buna karşılık 802.11ax 10 bit modülasyon ile 1024 seviyesine çıkıyor. Temel hizmet seti BSS, renklendirme özelliğini kullanarak aynı frekansta olan trafikleri ilgili renklere dağıtır. Bu sayede spektrumun kullanıma uygunluğunu belirleyerek tekrar kullanılabilirliğini ve performansını arttırır. WPA3'ün Wi-Fi 6'ya getirdiği güvenlik güncellemesi işletmeler için en önemli avantajlardan biri. Artık bir bilgisayar korsanının bir ağa girmeye çalışmak için çevrim dışı bir kırma programı çalıştırması çok daha zor. Her bağlantı için kimlik doğrulama gerektiriyor ve Wi-Fi 6 yönlendiricileri aktif ve pasif saldırılara karşı dirençli hale gelmiş. Oturumlar da şifrelenir, böylece kullanıcılar bir bilgisayar korsanının trafiğini gözetlemesinden endişe etmeden ücretsiz bir halka açık Wi-Fi'ye daha güvenli bir şekilde bağlanmasını sağlar. Peki Doğuş ailesi olarak biz neler sunuyoruz? Network'ünüzde donmalar, kopmalar yaşıyor olabilirsiniz. Fabrikanızdaki cihazlardan veri almak istiyor, lakin bunu mevcut altyapınızla yapamıyor olabilirsiniz. Bant genişliğini arttırarak daha ileri bir teknolojiyle hizmet vermek istiyor olabilirsiniz. İşte biz tam bu noktada ihtiyaçlarınızı dinledikten sonra mevcut düzeninizin analizini ısı haritaları sayesinde çıkarıyoruz. Farklı markaların sizlere sunabileceği avantajların üzerinden geçiyoruz. Doğru ürün konumlandırması ve tasarım ile problemlerinizi mühendis ekibimizle birlikte çözüyoruz. Sahada uygulamaları yaptıktan sonra anahtar teslim projeyi sizlere devrediyoruz. Siz de sisteminizde bir değişiklik olmasını gerektiğini düşünüyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.